Bugünün yıldız falına hoş geldiniz. İyi günler dilerim. Genel bir arkadaşınızla yoğun ve duygusal bir sohbet edebilirsiniz ya da bir akrabanız bazı sırları ortaya döküp size iletişim kanallar açabilir. Bu kişiyle ve diğerleriyle tüm yollar açılacak. Yakınlarınızı bir süredir hafife alıyor olabilirsiniz. Korunmaya ihtiyaçlar yok. Uzun bir yürüyü ya da hafif tempoda bir koşunun faydası dokunabilir. Zihninizi temizler ve bu arada da biraz spor yapıyor olursunuz. Akburç yorumları. yirmi yedi Ocak bugün sizin için mutlu bir gün olacak. Hayatınızın eğlenceli ve huzurlu olduğunu hissedeceksiniz. Birçok insanın hayatında nasıl olumlu bir fark yarattığınızı görebilir ve sevdiklerinizden samimi geri dönütler alabilirsiniz. Aile üyelerinizle ve arkadaşlarınızla birlikte zamanınızı sohbet ederek ve kahkahayla geçirmekten keyif alacaksınız. Mizah anlayışınız yüksek olacak. Bu yüzden saçmalamaya hazır olun. Y ve kariyer burç yorumları. yirmi yedi Ocak bükmü hissediyor musunuz? Sizi anlıyoruz. Ne kadar sıkı çalıştığınızı ve hem de hem de evden ne kadar çaba harcadığınızı biliyoruz. Bugün sadece hepsinden uzaklamak istediğinizi hissedebilirsiniz. Peki neden yapmıyorsunuz? Tüm aretler minik bir tatilden büyük ölçüde yararlanacağınızı gösteriyor. Uzun bir öğle yemeğine çıkın ve kütüphanenin kitap yığınlarında kaybolun. Ya da daha iyisi, şehirdeki en iyi restoranda bir masa ayırtın. Bütün gün akşam yemeğini dört gözle bekleyeceksiniz. Yarına kadar bir kez daha eski neyli kendin olacaksın. Maddi durum burç yorumları. yirmi yedi Ocak bugün bireyler sizin için İngiliz çükeli. Çözmeye çalıştığınız finansal konular etkileyen iletişim problemleri veya bilgisayarla ilgili teknik sorunlardan kaynaklı bir kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz. Sabırlı olun. Üstesinden geleceksiniz. Sizin için tamamen yeni olan bir projeye katılmanız istenirse, ayırmayın. İlk, ilk bata biraz endişeli olabilirsiniz fakat sorun yok. Gidin ve teklifi kabul edin. Yeni yağan burç yorumları. yirmi yedi Ocak diğer çıkıp toprak ananın güzelliklerini deneyimlemek için iyi bir gün. Muhtemelen çoğunluklu kapalı ortamlara tıkılıp kalıyorsun ve yeryüzü enerjisine adeta muhtaç hissediyorsun. Uzun bir bisiklet sürünün veya yürüyün tam zamanı. İnsanlardan mümkün olduğunda uzakla ve doğanın enerjisiyle değer ol. Sosyal etkinlikler ve grup etkinlikleri bugün sizi çok meşgul edecek. Birden fazla etkinliğe katılabilirsiniz ve bunlardan birinde yardım etmekten bile sorumlu olabilirsiniz. Birçok insan sizinle konuşmak isteyecek ancak her biri için istediğiniz kadar zamanınız olmayabilir. Fakat bugün sizin için çok hareketli ve ilginç bir gün olacak. Tadını çıkarın. Yeni anlamalar, sözlemeler, ticari balan geçler gerçekleyebilir. Karde, yakın arkadaşlarınızın hayatında gelişmeler, netlemeler söz konusuyken, sosyal hayatınız hareketlenebilir. Y hayatınızda yeni teklifler, maddi anlamda anslar elde edebilirsiniz. Eğitim hayatınızda yeni projeler gündeme gelebilir. yirmi yedi Ocak iki bin yirmi bir Salı yorumu, haftanın ikinci gününde İç dünyanızdaki duyguların yoğunluğundan kaynaklı olarak kendinizle daha barışık hissedeceksiniz. Her türlü sıkıntının ve engelin üstesinden gelme şansınız var. Sahip olduğunuz değerlere uygunluk göstermeye çalışmalı ve hata yapmaktan kaçınmalısınız. Kontrol sizde olduğu takdirde her şeyin istediğiniz gibi olmasını da sağlayabilirsiniz. Ayrıca sizi ayırtacak bazı gelişmeler de gündeme gelebilir. İkizler Burcu günlük yorumu Ak İlişkiler. İkizler Burcu bugün Ak İlişkiler yorumu. Bugün, ak ve ilişki hayatınızda kendinizi yalnız hissetme ihtimaliniz var. Duygularınızın yoğunluk gösterecek olması, nasıl hareket edeceğinize karar veremeyeceğiniz anlamına geliyor. İç dünyanızdaki sorunları tamamen ortadan kaldırmaya çalışmalısınız. İkizler Burcu günlük yorumu ya kariyer ye ve kariyer hayatınızda bugün, moralinizi bozabilecek her ne varsa ondan uzak durun. Gelişmeler üzerinde etkinlik gösterme şansına sahipsiniz. İstediklerinizi adım adım gibi arayacak olmanız da önemli. Çok daha bilinçli olmanız gereken bir gün. İkizler Burcu günlük yorumu maddi durum. İkizler Burcu günlük maddi yorum. Bugün, maddiyatla ilgili konular diyiklik göstermeye bağlayacak. İçinde bulunduğunuz durum karmaşıklık gösterecek olsa da ayak uydurmaya çalışmalısınız. Elinize geçen fırsatlardan en iyi şekilde yararlanmaya odaklanın. Ak hayatınız ile ilgili olan konularda kalbinizi dinlemek yerine mantığınızla hareket ediyorsunuz. Finansal olarak harika bir durumda olduğunuz için kendinizi çok pozitif hissediyorsunuz ve çevrenizdeki insanları eğlendiriyorsunuz. Sahip olduklarınız, kaynaklarınız, yeteneklerinizi daha iyi değerlendirme ve kazanca dönüştürme imkanlarıyla karşılayabilirsiniz. Güven duygularınızı pekiştiren gelişmeler bugün keyifli bir gün geçirmenizi